40 kişiyle röleye saldırmak ha? Gözü dönmüş bu alçakların.
Komutanım, benim takıldığım nokta şu. Subayı hayatta bırakıp oradaki askerleri şehit etmeleri.
Yani?
Komutanım, önce yemin eden askerlerin otobüsü, ardından otogar saldırısı ve şimdi de bu. Korkarım bunların devamı gelecek komutanım. Vermek istedikleri mesaj tüyler ürpertecek kadar alçakça. Net olarak şunu söyleyecekler. Sizin devletiniz rütbesi olan subayını koruyor ama vatani görevini yapan asker, masum asker korumasız. Ve buradan tek bir sonuç çıkacak. Onları askere göndermemek. Eğer bunları engelleyemezsek bizi bekleyen kara propaganda bu komutanım.
Albayım, kılıç timini hemen takviye et. Gerekirse bütün grupları oraya yığ. Ve bu namussuzları çeperlerinden hücrelerine kadar ortaya çıkar. Ve bunu yaparken başka hiçbir işle uğraşma. En önemli sorunumuz bu.
Emredersiniz komutanım.
Bir, yüzbaşı ile hemen çevrim dışı konuşmak istiyorum. İki, Amanos'taki Tugay'dan acil mühimmat desteği alın. Üç, burada da iki timimiz hazır beklesin, göreve hazır şekilde. Bütün izinler kaldırılmıştır.
Emredersiniz komutanım.
O silahı o çocuğa o <laughs> verdi komutanım. Boş silah verdi.
Ayhan, sakinleş tamam mı koçum? Dinlenmeye çalış biraz. Bak şimdi seni karargaha götürecekler. Helikopter gelince. Orada ne biliyorsan anlatacaksın, tamam mı?
Anlaşıldı komutanım.
Sen bu herifi hiç daha önce gördün mü? Hatırlayabiliyor musun? Terör ilanlarında, arananlar listesinde, sahada herhangi bir yerde.
İlk defa gördüm komutanım.
Ve 40 kişilik bir grup değil mi?
Evet. Komutanım. Ben böyle olsun istemedim komutanım. Eğer Okan beni vursaydı şimdi yaşayacaktı.
Keşke ben ölseydim komutanım. Komutanım o katletti kardeşimi komutanım. Elimden hiçbir şey gelmedi komutanım. Hiçbir şey gelmedi komutanım elimden.
Ayhan, senin kim olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz kardeşim. Ve inan bana, o kansızın da kim olduğunu çok yakında öğreneceğiz. Sen içini ferah tut, tamam mı? Dinlenmeye çalış.
Sağ olun komutanım.
Hadi aslanım.
Kılıç! Bu herifler yürüyorlar. Hem de hiç hız kesmeden yürüyorlar. Biz Ayhan Üsteğmen helikoptere bindireceğiz. Ama benim durmaya hiç niyetim yok. Bu herifler Suriye'ye girerse biz de gireceğiz. Yön değiştirirlerse biz de değiştireceğiz. Bu herifler cehennemin dibine de gitse onları kovalayacağız. Ta ki Mehmetçiğe kurşun sıkan o el kökünden kopana kadar kovalayacağız. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Duydun mu herif? Acımak yok!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.